Professor Tetsuro Matsuzawa at the Kyoto Primate Research Institute in Japan has devised a memory test for the chimpanzees. His star pupil is a seven-year-old chimpanzee.
Geliyorum geliyorum.
Show him the numbers one to nine and he'll put them in the right order, pointing to them one by one.
Ananı sikeyim.
Every time he gets it right, he receives a treat, a tiny piece of apple or half a raisin.
Ya amına götünü sikeyim ya. Ay annenin amına koy.
But now, the researchers make things difficult. Now watch the chimpanzee again.
Tamam.
Kanka
Ne yapıyorsun lan sen burada?
kanka bir dakika.
Ananı sikeyim, girme buraya, girme buraya.
<laughs> Gördün mü? Bilmiyorum, gel gel.
Sen bir gir.
Aynı anda.
Tamam.
Ha, sen gir değil, hadi gir.
Bir, iki, üç.
Amına koydum salağı, ne bırakıyorum ben? Gel ben giriyorum.
Bir, iki, üç.
Hadi bir, iki, üç. Sola doğru.
Ananı sikeyim.
Olsun, tamam.
Motor buldum.
Gel gel dışarı dışarı dışarı, onu koy koy.
Emirhan sağda bu arada.
Aa!
Ne oldu?
Ananı.
Aa!
Ne oluyor?
Çık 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 çık.
Ödümü kopardın.
<laughs> Emirhan ben bunu getiriyorum, sen burada kal.
<laughs> Öptü beni amına koyayım. Gel giriyorum gel.
Ne? yüz doksandı değil mi Emirhan?
Push to talk ne?
İşte dört
dört dolarsa yüz yirmi lira yapar.
Dondurma ver bana. Bir, iki, üç.
kuruşlar da var.
Kuruşlar da var. yüz otuz. Ne oluyor ya?
Tam beş dolar diyelim yine yüz lira.
Ben buraya girmem Emirhan.
Kanka nasıl gireceğiz orospu çocuğu kapıda duruyor.
Ben buraya girmem. Ben buraya
Gel giriyorum ben. Bak soldan sola bir daha döneceğiz.
Darth Vader.
Darth Vader aslında Anakin miydi? He, değil mi?
Aynen. <laughs> O hesap.
Ananı sikeyim. O ne?
Emirhan bunun nesinden korkuyorsun? Çok tatlı la.
Ananı sikeyim.
Gel bakayım Ömer. Geldin mi?
Yükleniyor.
Ananı sikeyim.
<gasps>
Ananı sikeyim.
Aa geri ver. Orospu.
Oğlum ananı sikim ne oldu lan? Sola koydum ya. Lan!
Ka- kaç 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 kaç. Ben gidiyorum.
Lan oha! Oha!
Ananı sikeyim. Sikeyim. Abi git artık.
Messi! Çok geç kaldın diyor Jorginho Messi.
Oba.
Çok geç kaldın.
Canavar tüfeği.
Bu lan ne oluyor?
Dur, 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 dur artık dur.
Bu şey ne işe yarıyor? Bu coil.
Ne?
LOTOTO dur.
Niye çekiyorsunuz kafanıza göre ya?
Işıkları kapatın.
Ya ananı yiyeyim.
Lan ne oluyor? Dinozor var. Aa!
Çek. Çek.
Lan kapıyı kapatsana.
Çek şunu. Dön.
Ya!
Onu da bir açsana. Ne var? Aç bir. Nasıl açıyoruz? Ha.
Ben açacaktım.
Al aç. Oh my god, ne tuttu?
Evet, keşke açmasaydım.
Koy onu da, koy onu da, koy onu da.
Kornamı geri ver.
Ya koy hepsini, koy yere koy.
Kornamı geri ver.
Ya bir koysanız hepsini oğlum, hesaplıyorum hesaplıyorum. Bir koy şunları.
Kornamı geri ver.
Ya bir koysanız. Lan he- hesaplayacağım, geçiyoruz mu geçmiyoruz mu, koysana.
kırk iki.
Tamam götürün götürün. Ya Allah Allah. Bak büyükleri şu üste koyun böyle atın. Ananı sikeyim. Bak şu şekilde. Şu şekilde. Heh. Ya oğlum çalma şunu. Geliyorlar geliyorlar. Gerizekalı. Zıplayın üste koyun, ben diğerini alıp geliyorum.
Kurt geldi, kurt geldi, kurt geldi. Eğil, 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 eğil. La harbi kurt geldi. Kalk ayağa kalk. Kapıda duruyor bu arada. LOTOTO acaba ne tepki verecek?
Siz bir orospusunuz ve çok ödev veriyorsunuz.
Bas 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 bas. Çek şunu. Basma dedim şuna değil mi? Hepinizin amına koyacağım şimdi. Tamam yüklenin gidiyoruz.
Sa- sana ayağa kalkma demiştim.
Salsa epicante.
Köpek kör. Körü aptal köpek. Allah Allah.
Tek işlem. Bunda ne yapabiliyoruz?
Çek çek. Heh. Burada istediğin kadar çal mesela amına koyduğum gerizekalısı.
Aşağı atlayan mal kim?
Nerede o?
Gerizekalı.
Nerede o? Denize düştü.
Gerizekalı en aşağıya atladı. İtemlerle.